Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle POLONİEX borsasının düzenlemiş olduğu iki tane airdrop'a katılacağız. Bu airdroplar Poloniex'in resmi Twitter hesabında düzenleniyor. Yatırım yapmamıza gerek yok. Sadece sosyal medya görevlerini tamamlayacağız ve bu iki airdrop'tan toplamda ilkinde 50, ikincisinde de 50 dolardan 100 dolar kazanma şansımız var. Zaten katılım çok basit arkadaşlar. Birazdan sizlere detaylı bir şekilde nasıl katılacağınızı anlatacağım. Siz de o sırada kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar sizin bu airdroplara katılmak için öncelikle bir POLONİEX borsası üyeliğiniz olması gerekiyor. Aşağıya açıklamalar kısmının en üstüne POLONİEX borsası kayıt linkimizi bırakıyorum. Bu linkten Poloniex'e kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra bir de KYC işlemi yani kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. KYC'yi nasıl yaparım derseniz de kayıt linkinin hemen altına POLONİEX borsası kullanım rehberi videomuzu bıraktım. O videoyu izleyerek Poloniex'e nasıl kayıt olacağınızı, nasıl KYC işlemi yapacağınızı, içeriye nasıl para yatırıp para çekeceğinizi, aynı zamanda içeride spot ve vadeli işlemleri nasıl açacağınızı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Onun altında etkinlik linkleri olacak. Birinci, ikinci etkinlik linki siz tıklayın arkadaşlar. İkisine de ikisi kenarda açık kalsın. Birazdan zaten nasıl katılacağımızı size detaylı bir şekilde anlatacağım. Onun altında sosyal medya hesaplarımız var. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip ederek hem anında video bildirimlerinden haberdar olabilirsiniz. Hem de arkadaşlar videosunu çekemediğim bazı airdroplar oluyor. Onları da Twitter, Telegram duyuru ve YouTube topluluk hesabımıza atmaya çalışıyorum. Bu kanallarımızı takip ederseniz daha çok airdrop'a katılıp daha çok para kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Onun altında devam eden airdroplar var. Burada videosunu çektiğim ve hala katılmanız için zamanınız olan airdropları linkleriyle beraber bırakıyorum. Eğer burada katılmadığınız ve katılmak istediğiniz bir airdrop varsa yandan videoyu izleyerek o airdropları da katılabilirsiniz arkadaşlar. Onun altında da zaten borsa kayıt linklerimiz mevcut. Buradan istediğiniz borsaya bizim referans linkimizle kayıt olabilirsiniz. Şimdi isterseniz airdroplara geçebiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar sizin bu airdrop'a katılmak için öncelikle bir POLONİEX borsası üyeliğiniz olması gerekiyor. Aşağıya açıklamalar kısmının en üstüne bıraktığım linkten Poloniex'e kayıt olup KYC yani kimlik doğrulaması işleminde yaptığınızı varsayıyorum. Ve hemen birinci etkinlik linkinden başlıyorum. Aşağıdan birinci etkinlik linkine tıkladın. Önüne bu tweet açıldı. Follow POLONİEX takip ediyorsun. Jesus token'i şuradan takip ediyorsun. Daha sonra tweet'i beğen, retweetle, yorumlara da şu şekilde 3 arkadaşını etiketleyerek bir yorum bırak. Daha sonra yorumunu kopyala. Tweet alıntıla kısmına gel. Buraya yapıştır ve tweette de ilk airdrop'a bu şekilde katılmış olduk arkadaşlar. Hemen ikincisine nasıl katılacağımızı göstereyim. Aşağıdan ikinci etkinlik linkine tıkladın. Önüne bu tweet açıldı. Burada ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Zaten POLONİEX ve Jesus token'i az önce takip aldık. Tweet'i beğeniyoruz, retweetliyoruz. Yorumlara da 3 arkadaşımızı etiketleyerek bir yorum bırakıyoruz. Daha sonra yorumumuzu kopyalayıp tweet alıntıla kısmına gelip buraya yapıştırıp tweetle diyoruz ve ikinci airdrop'a da bu şekilde katılmış oluyoruz. İki airdrop'ta da arkadaşlar 2000 dolar ödül havuzu var. Yani toplam 4000 dolarlık bir ödül havuzumuz var. Ve iki airdrop'ta da 40'ar şanslı kişi seçecek. Yani 80 şanslı katılımcı arasına girmeye çalışacağız. Her kazanan kullanıcı da 50 dolar alacak arkadaşlar. Peki kazanıp kazanmadığımızı nasıl anlayacağız ve ödülleri nasıl talep edeceğiz? Kazanıp kazanmadığımızı etkinlik bittiğinde bizi tweetin altına etiketlerlerse zaten bildirimler kısmından çok rahat bir şekilde Görebiliriz. Eğer etiketlenirsek ve biz buradan 50 dolar kazanma şansı yakalamışsak Poloniex'in Twitter hesabına buradan mesaja tıklayarak DM atıyoruz ve Poloniex'e kayıt olduğumuz e-posta adresini onlara yolluyoruz. Daha sonra bir hafta iki hafta içinde paramızı Poloniex hesabımıza yatırıyorlar arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İki etkinlikten toplamda 100 dolar kazanma şansımız vardı. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.